Herkese selamlar arkadaşlar. Moro 32'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar yeni bir Granny modu oynayacağız arkadaşlar. Ha, benim için yeni. Yeni mi çıktı bilmiyorum. Granny Rethought adında bir mod. Yani umarım doğru okumuşumdur. Yani böyle değişik özellikler olan bir mod. Ops'la Shops'u biliyorsunuz zaten. Ops farklı özellikler. Shop'ta ekstra skinler falan anlamına geliyor. Ya da ekstra özellikler satın alıyoruz. Chris'te her zamanki bilgiler var. Onlara ben baktım, bir kısa bir göz gezdirdim de. Yani tam ben de bilmiyorum şu an. Sizinle beraber yavaş yavaş öğreneceğiz oyunu. Playleyelim. Onun dışında burada da bayağı bir özelliğimiz var. Bu Granny AI ne anlamadım. Mesela Interlated mesela Granny daha mı zeki oluyor bilmiyorum. Bunu sonra deneriz. Şimdilik normal kalsın. Zeki bir Granny ile yeni bir oyunda uğraşamam şimdi. Onun dışında efektleri kapatıyor, açıyor olabilir. Just Alert ne olduğunu bilmiyorum. 60 FPS'te sınırlıymış. Kalsın şimdilik, onu ellemeyelim. Granny Bat ne bilmiyorum. Spiderman örümceği açıp kapatıyor. Grandpa K. Galiba Grandma'yı açıp kapatıyor. Biz Dur. Ha, Grandpa var. Grandpa Kane. Sopa yani levye. Shotgun. Shotgun olsun ya. Biraz heyecan katsın işe. Onun dışında zorluğumuzu da normal alalım. Tamam, burada başka açacağımız bir ayar yok. Hatta kapıya da ekstra kilit koyalım. Bir ekstra zor olsun. Evet, burada başka göreceğimiz bir şey yok. O zaman başlayabiliriz abi oyuna. Playleyelim. Gerçi continue'ledik, playlemedik daha. Continue'ledik. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar yeni açımız nasıl? Yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Artık böyle olacak. Bu arada Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında ve kanalın hakkında kısmında linki var. Oyunda linkini açıklama kısmına koyarım, bakabilirsiniz. Ve böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. 10 like atarsanız yeni bölümde gelecek. Evet. Şimdi hocam şöyle bir bakalım etrafa. Yani mimari incelememize gerek yok. Granny'yi zaten biz bayağıdır tanıyoruz. Kendisiyle çok haşır neşiriz biliyorsunuz. Bu arada Granny videolar artık arkadaşlar artarak devam edecek. Bu arada bir yandan geçti galiba. Neyse, buralar aynı duruyor. Ben şuraya vazom atıyorum her zaman gibi. Sonra buraya geçiyorum. Haydi bakalım. Oyunun yalnız optimizasyonu iyi. Stabil yani 60 FPS'te çalışıyor güzel bir şekilde. Granny oraya gitti. Tamam. Granny orada olduğuna göre biz şuraya girelim. Şimdilik akülük bir işim yok. Şöyle şurayı bir açmak istiyorum. Açamadım. Açamadım. Fazla tüküreyim. Hah, açtım sonunda ya. Oyunun grafikleri biraz daha renkli. Bir de modların en güzel sevdiğim şey şu parçaların etrafı beyaz ya. Çok iyi oluyor. Where are you diyor. Neredesin diyor. Buralardayım. Biliyorsun zaten. Yani niye soruyorsun?
Sensitive ayarlayacağız arkadaşlar. Beni mazur görün. Allah Allah. Kapıdan kaçmayı düşünüyordum. Parçayı alamadım. Parçayı alamıyorum beyler. Şu an bir gariplik var. Bakın parça. Parça alınmıyor. Bir garip bir şey var burada. Parçayı nasıl alamıyorum? Evet. İndik. Bak sağa sola dönemiyorum. Böyle yapacağım artık. Ya bunların düzelmesi gerekiyor. Yani mobilde böyle sıkıntılar varmış. Bu arada bunun PC versiyonu da var beyler. İndirebilirsem oynarım. Çünkü biliyorsunuz ki PC'deki modları indirme konusunda bayağı sıkıntılarımız var. Yoksa Granny Remake falan indireceğim yani. Evet, gazı açtık. Şu an Granny nallar dikmesi gerekiyor. Şunu da indirdik aşağıya. Çok iyi. Bakın şimdi yani çekmecelerden eşya alınmıyor. Şey yapılmıyor ama ben bu oyunu yine de bitireceğim. Yani çünkü biz yani bu oyunu yani boş oynamadık kardeşim. <laughs> Gaza geldim falan şu an biraz. Şimdi hemen hızlıca diyeceğim de çok hızlı gidiyor ya sanki. <laughs> Hadi bakalım. Haydi haydi haydi. Geldik. Çok güzel. Şu arayı biraz hızlı gidebilsek keşke. Yani ben şunun yerinde olacağım var ya, hani depara kalkarım ya. Ha, askerde bir tane şey var. Baskı altında ilerleme bilgileri miydi? Öyle bir şeydi. Şey diyor. 30 saniyede 25 metre sürünme falan diyor. Ya 35 saniyede 25 metre sürünen adam ha, gelsin bir de benim üstümden geçsin yani. Helal olsun derim. Şimdi bu cancık gelecek mi? O da öyle bir soru. Bu arada beyler yani bir haberiniz var mı? Orijinal oyunlarda güncellemeler falan varsa onları da oynayalım ya. Şimdi bunu at. Bak bu ne güzel çıktı mesela. Orijinal oyunda bu çıkmıyor ya. Delirtiyor ya insanı. Ha, bu arada eski ekstrem kaçışlarına geri dönmemi isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Ya ben gerçekten dönmek istiyorum onlara şahsen. Eskiden bir ekstrem serimiz vardı. Bütün Granny oyunlarını, Mr. Meat'lerdir falan onların hepsini ekstremde yapmaya çalışıyorduk falan. Çok sarıyordu. Eğer isterseniz o videolara da geri döneriz arkadaşlar. Bu arada Impossible modlar var yani Granny'de. Onları da yapmak istiyorum yani. İstiyorsanız yazıyorsunuz abi. Bu kardeşiniz hemen yapıyor.
Evet. Şu an neler yaptığımı ben de anlamadım ama galiba örümcek öteki taraftaymış. Güzel. Bu arada karşımıza yani geçmedi lan. Boş mu? Baba yapma. Nasıl boş? Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ben boşuna mı geldim buraya? Hayallerim yıkıldı. Ama buranın boş olmaması lazımdı lan. İlginç. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gerçi örümcek yok. Doğru, ondan gözükmüyor. Ben niye bu kadar kastıysam kendimi? Padlock. Hemen buradan çıkalım o zaman abi. Oh be, baksanıza ya. Şu bir rahatlık kardeşim yani. Padlock'u bulduk oğlum. Ulan şak, şu anda örümcek olacaktı işte bak. 10 numara oyun. Şimdi bana örümcek açmamışsın abi, gider ayak. Ben gerçekten arkadaşlar örümcek sadece açma kapama ayarı olduğunu hatırlıyorum ama yani keşke ne bileyim örümcek olmadan oynamayalım ya da açalım diye düşünseymişim ya. Böyle de çok kolay oldu ya. Şimdi yorumlarda bir de yazmayın bana. Abi sen ne uyanık adamsın, örümceği açmadın, rahat rahat Granny oynuyorsun diye. Etimizi de alalım. Vallahi ben örümceğin kapalı olacağı gelmedi aklıma. Aslında ayarı var yani. Ben gerçekten bugünlerde mantığımı bitirmişim ya. Remote'u aldım. Şimdi dede açıksa gelmesi lazım aslında şu an. Peki bu etki gidiyor mu şu an? Ben onu merak ettim. Bir dakika. Şu an başka bir ayak sesi yok. Beyler bir defa öleceğim sizin için sırf. Çünkü yani öteki türlü bu ses gitmez. Hemen şunu aç. Vay ananı. Oğlum çok hızlı geliyor. Gördünüz mü? Bak bu ataktayken çok daha hızlı geliyor. Ben hemen sizin için böyleyim ya. Çünkü bu iş böyle yürümez.
Gel. Gel buraya. Gel buraya. Koş. Açtım kollarımı, gel. Ulan ben sana kollarımı açıyorum, sen bana dayak veriyorsun. Ben böyle bir ihanet görmedim. O kadar hukukumuz var lan. Neyse. Eskisini de yapmam lazım çünkü mermi kalmadı bir fark ettiyseniz. Şimdi hiç onunla uğraşılmaz. Kapıda zaten 3 kilit kaldı. Değil mi? Yok. Tahtada var ya. Hammer'ı göremedim ya. Hammer nerelerde acaba? Ay ağzına. Oğlum ne hızlı. Bu bir sıkıntı. Granny'yi gördünüz mü? Oyun buglandı şu an. Kendi kendine hızlı arttı Granny'nin. Çok garip bir şey. Dur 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 dur. Çok şu an bir garip oldum. Galiba Intermediate'da seçmedik. Granny normal zekası. Acaba sürekli şey olunca akıllanıyor mu? Hızlı olalım. Granny şu an delirmiş durumda. Fena hızlı geliyor ya. Oğlum bu nasıl bir mod? Ama bunu severiz işte. Böyle sürpriz şeyler lazım bize. Evet geliyor şu an hızlıca şekilde. Şimdi sesi bu tarafa vereceğim. Kapının bir kilidini açalım. Şu an yukarı gitmesi lazım. Şunu hemen sesi kesti. Siz demişim teli kestik ya. Hemen şurayı kapatıyoruz. Hiç uzatmayacağım. Gel lan vur beni. O nasıl bir dayaktı lan? Fark ettiniz mi yani böyle daha içten vurdu. Dede var yanında bunun. Biz dedeyi görmedik ki hiç. Gerçi arkayı açamadık. Muhtemelen dede arkadaydı. <laughs> Dedeye bak yine her zamanki klasik şeyini yapıyor. Nasıl bir tokat var ya, içimizden geçti ya.
Arkadaşlar öldükten sonra ben bir iki bir şey de şuraya da gezindim. Ve şöyle bir şey var. Bu şu an Spider kapalı mesela. Spider-Man'da off diyor ya. Bunu komple çekerseniz house, yani evin içinde geziyor. Ortaya alırsanız Kaller'de, yani kendi bölgesine geziyor. Ben şu an bunu Kaller alacağım. Kendi bölgesinde gezsin abi. Bir de evin içinde onunla uğraşmayalım. Daha sonra eğer isterseniz bunu da böyle evin içinde dolaşırken falan oyunu bitirmeye çalışırız. Onun dışında Granny Bat. Granny'nin elinde her zamanki değneği var. Onun dışında çekerseniz eline crossbow alıyor. Daha beter oluyor. Ama size sırf göstermek için bunu açacağım. Onun dışında Grandma Shotgun'ı biz açtık ama neden çıkmadı onu bilmiyorum. Evet, burada farklı bir şey yok ayarlayacağımız. Ha, şu Deputy'yi de hemen easy alalım. Çünkü demin içimizden geçtiler, ne oldu bilmiyorum yani o durumu. Onda şu Granny Intermediate'ı açacağım ben ya. Bakalım bu ne işe yarıyor, bir onu da görelim. Heh. Evet. Continue diyelim. Hemen o zaman bu ikinci girişimizde de farklı bilmediğimiz ayarları da denemiş olalım. Yalnız bu eğer bu inter bilmem ne yazısı eğer Granny geçtikçe akıllanıyorsa bizi çiğner. Bir elinde crossbow var. Tamam. Diyorum. Evet, şuraya bekliyoruz. Bir Granny gelsin bakalım, gitsin. Haydi bakalım. Evet, geliyor kendisi. Oğlum biraz daha esmer olmuş lan Granny. Gördüğünüz gibi elinde crossbow var. Hızlıca buraya koydum. Buraları açtım. Burada bir şey yok değil mi? Yok. Burayı ittirdim. Granny fotoğrafını gördük. Şöyle yapıyoruz. Evet hocam. Göstermediğim yerlerde arkadaşlar yine yavaşlayıp göstereceğim. Buraları gösterdiğim için ben bilerek şey yapmadım şu an. Oğlum, bak burada kalkamıyorum. Bak çok garip bir şekilde. Şu an kalkmıyor. Bak, görüyor musunuz? İçeri girince şimdi düzeldi bak. Tamam. Buralarda bir şey yok. Bunu anladık.
Jar key. Ve bunu alamıyoruz. Şu an bak jar key gitti, jar key gitti, alınmıyor. Bu neden olmuyor? Şu an onu anlamıyorum ben. Bakın. Hiçbir şekilde bunlar alınmıyor şeyde içindekiler ya. Bak. Galiba bug ya. Anladık yani, yapacak bir şey yok. Umarım arabadan yani çok önemli bir şey çıkmıyordur. Yoksa büyük ağzımıza tükürecekler. Hangi kaçış kolay gelirse onu yapacağım. Zaten eğer yapabilmişsem videonun başına koyarım. Yani kanalizasyondan kaçtık, kapı kaçış yaptık falan filan diye. Şu an çünkü kafamda hiçbir şey yok beyler. Çünkü bu çekmecelerden çıkan eşyalar bizi komple kilitliyor. Bu arada ikinci sandıkmış. Evet. Bak bak bak. Dolduruyor elinde yavşak. Attı. Burada bir fotoğraf parçası daha var. Dur lan dur. Öleceğiz. Dur bakayım oradan görüp bana ok atacak mı? Babacım bak bu zeki. Bunda var bir şey. Kaç. Bateri. Sopa orada kalsın. Şimdi şöyle bir durum var. Şuradan lütfen weapon key çık be. Çıkma. Buralarda da bir şey yok. Babacım buralarda madem bir şey yok. Ben niye buralarda geziyorum boşu boşuna? Crossbow alacağım. Bakalım. Ne bok yiyeceksin? Çok merak ediyorum. Granny ile birbirimize vuracağız. <laughs> Yalnız eğer o hızlı davranmazsam o beni vurur. Yapar, ondan beklerim ben öyle şeyler. Öyle sürpriz atakları var onun. Granny'e crossbow verdiğim için crossbow kullanamıyor muyum? Bu nasıl bir tezgah lan bu? Tezgah lan bu. <laughs> Başka bir şey değil bu. Abi. Büyük tezgaha geldik. Granny'yi aşağıda öldürüp elinden almaya çalışacağım. Yoksa o iş yürümez. Dededeki mantığı koymuşlar galiba anladığım kadarıyla. Çok güzel. Ok nerede? Granny oku nerene soktun? Çok iyi. Ok yok. Müthiş. Ama ben şimdi oku nereden bulacağım? Neyse elinden crossbow aldık ya, o da iş görür.
Bu arada ben bu kadar boş bir şey görmedim. Çünkü görmedi, güzel. Görse şimdi yarım saat aa diye bağıracak. İkinci sandık. Çok güzel. Bak bu iyi olmuş. İçeride olduğumuzu görmediği için bizi ellemiyor mesela. Bak bu çok iyi. Gidiyor abileri, çok güzel. Evet hocam, silahım hazır. Hadi bakalım. Şimdi güvercin avına. <laughs> Bu arada beyler böyle dediğime bakmayın ha, ben avdan nefret ederim. Evet, gazolin de patladı. Artık gazolin de Mortingenstreisek olduğuna göre. Ne yapıyor? Lütfen buradan çık be. Master Key olur. Mavi olur. Sokayım ben buna. Ben ne yapacağım bunu? Götüme mi sokacağım ya? Yani pardon söylemek istemezdim ama. Yani olan bu yani abi. Şaka mısın sen ya? Duvardaki örümceği bir tane yapıştıracağım. Aha burada var mermi. Çok iyi. Geldik hocam. Şimdi şunu takalım hemen. Spider Key'imi şuradan bir alayım. Tamam. Alacağımı aldım ben. Burada mermi var mı? Bak burada mermi yok mesela. Şimdi Granny'nin doğmasını bekleyeceğim ve tahtayı şuraya atmaya çalışacağım. Yoksa bu iş yürümeyecek. Yani en azından şuraya bir kırdırabilirsek, eğer arkadaysa çözeriz işi.
Şuradan bir sesini dinleyeyim bakalım. Şunu şuraya atabilirsek şamamış. Hadi bakalım. Olursa böyle olur. Başka türlü olmayacak bu iş. Hadi bakalım. Abi şu bug'lı oyunu bitirirsek çok güzel olur ya. Hadi be, güzel yerler çıktı yani. Ama iyi güzel taçlandırmamız lazım şunu ya. Vallahi bak çok içimde kalacak. Geliyor. Beyler açmıyor gördünüz. Yani her yere baktım. Neyse beyler yani çıkacağım. Yok. Yani ikinci defa da denemiş olduk. Yani şansınız eğer kombinasyonda mesela kazıktır, anahtardır falan denk gelirse kaçabilirsiniz bu oyundan. Onun dışında çok zor. Yani ben yine tabii ki de eğer siz videoya beğenir like atarsanız ben bunu bir şekilde bir kaçışını yapmaya çalışırım. Özellikle o arka odayı çok merak ediyorum. Hani girmek istiyorum ama bug olmuyor, oyun sokturtmuyor oraya ve parça yani orada yok. Ya muhtemelen kombinasyon deneye deneye bulmak lazım. Ama zaten oyunun incelemesini yaptığımız işe bakmadık. O da orada gizemini korumuş olsun. Eğer oraya da girmemi istiyorsanız abi siz like atın. Ben gerekirse yani kombinasyon dener dener bulmaya çalışırım ya da ya bir ayar varsa bir şey varsa ben bulurum yani. Dener yapmaya çalışırım onu. Elimden geldiğince. Her neyse kendinize bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen bu videoya like atın hocam. <laughs> Video yani artık biraz etkileşimlerimizi çoğaltmaya çalışalım. Bu arada Granny videolarını arttıracağım. Dediğim gibi. Evet. Kendinize bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için kanala abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı kalın. Esenle kalın. Hoşça kalın.